Samsun Berberler Odası tarafından alınan karar doğrultusunda Kurban Bayramı nedeniyle berberler pazar günü mesai yapacak.
Bayram dolayısıyla pazar günü açığız, evet.
Pazar günü randevularını alsınlar.
Samsun'daki berberler ve müşterileri alınan bu karardan memnun.
Bence gayet güzel. Pazar günü herkes rahat rahat gelip tıraşını olabilir.
Bugün maalesef randevu alamadığım için sadece serinleyebiliyorum burada. Bir gün erkenden randevumuzu alıp pazar günü yeniden tıraşa geleceğiz.
Bayram arifesi olacağı için pazar günü berber dükkanlarında yoğunluk yaşanacağına dikkat çeken berberler, vatandaşlara uyarıda bulunarak bir gün öncesinden arayıp randevu almalarını istedi.
Gelecek müşterilerimizin eee, bir gün önceden randevu almalarını lazım. Pazar günü açık olduğu için.
Bir gün içinde kaç tane detay giriyor hayatımıza? Kaç ayrı bildirim ya da uyaranla dikkatimiz çekiliyor? Ben bir operasyon esnasında etrafımda olan bitenlerin farkında olsam da dikkatimi oraya veremem. Bunun için çok kıymetli yardımcılarım, mesai arkadaşlarım var. Bir operasyonda dikkatin dağılması hayatlara mal olabilir. Kaybedeceğiniz şey bu kadar kıymetliyken risk almak doğru değil. Trafikte de bu durum aynı ameliyatlardaki gibidir. Dikkatinizi dağıtacak bir mesaj, elinizi direksiyondan ayırıp telefona götürmenin bedeli hayatınız olabilir. Dikkatinizi yola verin. Öncelik güvenli trafik.